UEFA Disiplin Kurulu Fenerbahçe'ye 2+1 yıl, Beşiktaş'a da 1 yıl Avrupa Kupalarından men cezası verdi. Artı 1 olarak ifade edilen 3. sene, Sarı Lacivertli kulübün gelecek 5 yıl içinde ceza alması halinde yürürlüğe girecek. İki kulüp de UEFA Tahkim Kurulu'na başvurarak cezaya itiraz edeceklerini açıkladı. Milli Güvenlik Kurulu'nun Haziran ayı olan toplantısı yapıldı. Yaklaşık 5 saat süren toplantıda çözüm süreci, son günlerde gerçekleşen toplumsal olaylarla iç ve dış gelişmelerin görüşüldüğü bildirildi. İstanbul Mecidiyeköy'de gerçekleştirilen Gezi Parkı gösterilerinde silahlı bir saldırganın ateş açması sonucu 2 polisin yaralandığı olayın görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde köprü ayağının arkasında duran bir kişinin polise 3-4 el ateş ettiği görülüyor. 17. Akdeniz Oyunları'nda Sırbistan'ı 79-62 yenen 12 dev adam şampiyon oldu. Maçın bitişiyle şampiyonluk coşkusunu taraftarlarla paylaşan milliler potanın filelerini söküp kendilerine kolye yaptı.